Bir haberle e, ortalık, gündem yine bir anda değişti sevgili izleyiciler. Magazin anlamında söylüyoruz tabii. Trabzonspor'un eski futbolcusu, hatta e, seninle birlikte Survivor'da da bir araya gelmişti. E, Yattara eşinin kendisini yakmaya çalıştığını itiraf etti. Hepimiz nasıl yani dedik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Önce haberimizi izleyelim, sonra Yattara geliyor olayı anlatmaya.
Ay ben şok oldum.
Aşkın katili sensin.
Öldürmeye çalıştı ya.
İbrahim Yattara'dan şoke eden itiraf.
Peçete attı bana, ateş kışardı.
Sen şaka yapıyorsun ya.
<laughs> Ben, sen böyle, böyle devam et, ben seni öldüreceğim.
<laughs> Ya inanılmaz ya.
Yandım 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 ah yine yandım.
Trabzonspor'un eski yıldızı İbrahim Yattara'yı herkes tanısa da eşi Miss Poco'nun adını birkaç yıl önce ortaya atılan ihanet iddialarıyla öğrendik. Yattara eşini aldatmış, sonra da pişman olmuştu. Hatta pişmanlığını sosyal medyada bile dile getirdi.
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var.
Şarkının da dediği gibi son pişmanlık işe yaramadı. Eşi aldatma olayından sonra kıskançlık dozunu artırdı. Yattara ise korkmaya başladı.
Eşinden korkar mısın?
Tabii ki kork, kork, çok korkuyorum.
Çok korkuyorsun.
Çok.
Neden?
Çok kıskanç.
Yıldız futbolcu korkmakta haklıydı bir bakıma. Zira başka bir kadından gelen mesajı eşi görünce kıyamet koptu. Atakan Kurt'un dijital kanalına konuk olan Yattara, eşinin kendisini öldürmeye teşebbüs ettiğini anlattı.
O zaman o bir üç gün dört gün falan biz konuşamıyoruz, e, konuşmuyoruz.
Tamam.
Bana hiçbir kuş.
Küssünüz.
Sonra ben salonda yattı ben de.
Tamam.
Ben salonda yatıyorum salonda. Koltukta salonda yatıyorum ben onun o konuşmuyor ben de ben de ben salonda yatıyorum. Abi bir gördü ben peçete var ya, tuvalet peçete.
Tamam, peçete.
Peçete peçete attı bana, ben uyurken peçete attı bana, ateş kışardı.
Sen şaka yapıyorsun ya. Ha, yakacak seni.
<laughs> Yakacak beni.
Yok. <laughs> Sen de şok mu oldun?
Ben şok, ben çok korktum.
Ya.
Yattara'nın ölümle burun buruna geldiği tek an bu değildi. Yanmaktan kurtuldu ama
Ben beklemedim. Antrenmanı geldi bir baktı, bıçak aldı, ben böyle şöyle sardı, böyle kesti beni.
Ha, ha burayı o mu yaptı?
Evet.
Ya sen şaka yapıyorsun.
Vallahi billahi.
Oğlum kusura bakma da ben de korkarım abi. <laughs> Ya inanılmaz yani.
eşinin bıçaklı saldırısından da ucuz kurtulmuş Yattara. Ancak karısına hala aşıkmış. Bunun da altını çiziyor.
Alo, ouais, chérie. Eh, chérie. Chérie, chérie, ça va, c'est dur. Chérie, c'est dur, c'est dur, c'est dur.
Ben az kaldı. İnşallah en kısa zaman dönecek. Ben başka bir şey söylemiyorum. Üzgünüm.
And around we go. Oh.
Sevgili izleyiciler, Yeşil Sahaların bir dönem yıldızı Yattara, eşi Aminata'nın artık kıskançlıktan mı neden, şimdi detaylarını öğreneceğiz. Önce kendisini yakmaya çalıştığını, sonra da kesmeye çalıştığını itiraf etti. Bu iki itirafıyla biz nasıl oluyor, nana nasıl yani falan dedik, böyle tekledik tükledik. Şimdi Yattara yanımızda, olayı bir dinleyelim. Yattara.
Yattara ne oldu? Bir gerildin sen. <laughs>
Ee,
Ne oldu Yattara? O kabus günleri mi geldi aklına?
ya böyle yok, ben böyle bir şeyler beklemiyorum. Böyle bir <laughs> sorun bekleme, beklemedim çünkü e, ben en son bu röportaj Atakan Kürt'e yaptı.
Hem bizim Atakan.
Evet. Şokum yani.
Peki şu yakmaya çalıştığı an ve öncesi nedir yani?
Ne yapıyordun?
Kıskançlık krizi mi?
Uyuyor muydun sen? Nasıl yakmaya çalıştı seni?
Ya, kıskanç için yani. Ben mesela bir kere de kesti beni.
Seni kesti mi?
Aa!
Evet.
Aa.
<laughs>
Bir
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ama
Şunu bir gösterebilir misin?
dakika, bir dakika.
evet göster.
Kaç
Görüyor mu kameralar? Bekle. Bir yakın çekelim.
Evet.
kaç dikiş var orada?
Bilmiyorum. dokuz mu on mu bilmiyorum.
Yattara bu niye oldu? Önce şunun hikayesini anlat. Neden kesmeye çalıştı seni?
Kıskanç.
Ya ne oldu da kıskandı? Durup dururken kesmedi herhalde.
Ya bazen bazen haberler görüyorum. E, kıskanıyorum. Ama tabii ki ben de oynarken bir sürü hata yaptı.
Ne hata yaptın?
Çapkınlık, gez, gezmeler, tozmalar.
Yok ben ya hata yaptı o gençlik. Ben o zaman genç, ben hatalar yaptı. E, onlar hata kabul etmedi.
Yani şöyle maçtan çıktın, arkadaşlarınla gece kulüplerinde eğlendin, kızlarla dans ederken fotoğrafların çıktı. Böyle mi hata?
E, bir sürü hata <laughs> hata yaptı ben.
Tamam, sonra o hatayı yaptın. Evine gittin.
O kız.
Çok sinirliydi. Eşin seni çok sinirli ve öfkeli karşıladı. Sonra ne oldu?
Evet, böyle ben beklemedi o bıçak var.
Evet.
Sonra ben de sonradan gördü. Ben o yakalamak istedi. Sonra ama bilerek yapmadım. Böyle yaptı. Sonra kesti beni.
Aman hiç güzel yani, hani şiddet sonuçta.
Evet, şiddetin de her türlüsüne karşıyız, altını çizelim özellikle. Hemen sonra hastanenin yolunu tutmak zorunda kaldınız.
Evet, ben gitti araba aldım. Ben zaten kendi gitti.
Peki Yattara sen yine de uslanmadın. Yine gezmelere, tozmalara, o hataları yapmaya, hani bir kere yaparsın hata olur da ikincisi artık seçimdir derler. Sen yine gezmelere, tozmalara devam ettin. O yakma olayına gelelim. Uyuyor muydun? Ne oldu? Nasıl yaktı seni?
Yok, o o bizim aramızda bir problem var.
Evet.
Ee, ben o o o, o arada ben salonda yatıyorum zaten.
Ee, o ben sordu niye salonda yattı, ben cevap vermiyorum. Biz çünkü o arada biz birbirine konuşmuyoruz.
Hı hı.
Ben de orada yattı. Uyurken geldi, peçete aldı, koydu orada, ateşledi. Sonra ben öyle.
Yandı mı bir yerin üstün başın?
<laughs> Yok yok yok. Ben hemen hemen kalktım.
Ne yaptın? Panikle kalkmışsındır.
Evet, panikte kalktım.
Peki şimdi sen eve diyelim ki sekizde gideceğine onda gittin. E, Aminata seni bıçaklamış, yakmış. Ödün patlıyor mu bir bugün de bir şey olacak diye?
Yok yok, ben biz çocuktan beri biz böyle. <laughs>
Ha, bitti mi artık o kızgın hallere?
Ee, evet sakinleşti.
Sakinleşti mi?
Ben de ben de ben de kafada biraz büyüdü.
Çocukluktan beri. Hı.
Şimdi eski eski evet şimdi eski kafa değil.
Olgunlaştım.
Yattara, çocukluktan beri böyle diyorsun.
Şimdi biraz
Siz e, ilk aşkınızsınız birbirinizin herhalde değil mi? Çocukluktan başlıyor aşkınız.
evet biz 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 başladı o zaman ben on yedi yaş, o on dört yaş falan.
Okul zamanlarından.
Aa, çok küçüksün.
Evet.
Peki o zaman da böyle aranızda şiddet dolu bir aşk ilişki var mıydı? O zaman da mı böyleydi?
Ha, biz evet biz orada şey e, kolej kolejde başladık.
Yani çok mu kıskançtı demek istiyorlar.
Evet o hep öyle.
Ben suflörü olduğum için Survivor'dan beyefendinin
Evet, evet.
Evet o hep.
çok kıskançtı.
Kıskançlık sorun.
Zaten kıskançlık buna neden oluyor arkadaşlar.
Tabii.
İki tane temel duygu var. Biri kıskançlık ve onunla bağlantılı olan cinsellik. Cinsellik e, duygusu insanları kıskançlığa itiyor. Şimdi Yattara ünlü bir isim.
Tabii.
Çok ünlü bir futbolcu.
Futbol yıldızları her zaman popüler.
Herkes peşinde. Ondan sonra o da ilk aşkı. Yani onu kimseyle paylaşmak istemiyor. Olsa bile arkadaşlar çok yanlış.
Belki eşini de eşini de doldurdular.
Çok yanlış.
Bak kocana sahip çık.
Evet.
İşte şöyle oluyor, magazin dünyası böyle falan filan. Nasıl affettirdi?
Ama öyle de olsa şiddet, ama şiddet.
Tabii nasıl affettirdi?
Tabii.
Sen de diyebilirdin ki bana şiddet uygulayan bir insanla benim işim yok.
Karşıyız yani.
Yok ya ben
Bir alışmışlar sanki birbirlerinin bu durumlarına.
evet. Evet evet evet.
Yani akşam eve gittiğinde iki tane de
Hem de iki tane çocuğu var.
Tabii.
çocuk var.
Evet şimdi çocuğu büyüdü.
Ama kötü örnekleme yapmayalım seyircimize bunu.
Hayır, kesinlikle
Hayır, hiç yapmıyoruz.
Hani siz de istediğiniz gibi birbirinizi sevin, kıskanın,
söylüyoruz zaten. Hayır, hayır.
Hayır.
birbirinize şiddet gösterin değil bu.
Biz söyledik zaten, şiddetin her türlüsüne
Tabii tabii.
Lütfen.
karşıyız dedik. Bunun altını çizdik.
Yattara başına, yattara başına bir şey de gelebilirdi.
Ben biliyordum bir şeyler yapmıyor ama e, beni korkutmaya çalıştı bence.
Bir gözdağı vermeye çalıştık.
Tabii ne çocuklar ne kadar bir insan karşılıklı kıskanç da olsa e, onu hiçbir şekilde yakmaya, işte kesmeye çalışmamalıdır.
Tabii.
Yani akıl var, insan olabilmek var.
Tabii. Ne demek?
E, anlaşamıyoruz. E, buraya kadarmış. Çünkü birbirimize zarar vermemiz gerekiyor. Çünkü bizim iki tane evladımız var. Biz hayatımızın en önemli evrelerinde o çocukların yanında olmak zorundayız.
Tabii.
O yüzden hani birbirimize bu şekilde sözlü veya davranış olarak şiddet göstermemeliyiz.